Selamünaleyküm. Herkese iyi günler. Kanalıma hoş geldiniz. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. on sekizinci sayfadayız. El-Kavaid, dil bilgisi. Evvelen, öncelikle teemmel el-ibara el-atiye ve tezekker. Aşağıdaki ifadeleri düşün ve sonra hatırla. Tezekker, hatırla. Şimdi burada, burada bir buna benzer, yani aynı kökenden bir kelime daha var. Yani bu tefaul babından, bir de tef'il babından bir kelime söyleyelim. Zekkir. Zekkirni, bana hatırlat. Tezekker, hatırla. Zekkir, hatırlat. Bunu da not olarak düşmüş olalım. Vada Ahmet el kitab ve bede'e yeşrah littullab dersel ilahiyat. Vada Ahmet, Ahmet başladı. Niye el kitap, kitaba. Ve bede'e, vada Ahmet, Ahmet koydu. Niye el kitap, kitabı koydu. Ve bede'e başladı. Yeşrah, açıklamaya. Yeşrah, anlatmaya. Littullab, talebeler için derse ilahiyat. İlahiyat dersini açıklamaya, anlatmaya. Yani yeşrah, şerh etmek, açıklamak. Ama bu bir, eğer ki hoca için kullanılıyorsa ve o hoca derste ise yeşrah deniyorsa hoca ders anlatıyor. Yani açıklıyordan daha ziyade. Yani yine aynı mana geliyor ama Araplar bu şekilde konuşuyor. Mesela el üstaz eyne? Eyne el üstaz? Üstaz nerede? El üstaz fis saf. Mâzâ ya'mel fis saf? Safta o hoca ne yapıyor? Yeşrah et ders lit-tullab. Yeşrah et ders lit-tullab. Öğrencilere ders veriyor. Öğrencilere ders anlatıyor. Bu şekilde kullanılıyor. Tezekker ve lahiz. Tezekker, hatırla ve lahiz, dikkat et. Bu tefaul babından, bu da mufala, mufala babından. Ee, bu kelimenin mastarı mulahaza, mulahazat, not, notlar manasındaydı. Evet, bunları daha önceki derslerde görmüştük. Tekrar hatırlayalım. El fi'lü sahih. Sahih fiil nedir? Ve ma hala asluhu min ahruful illeti thelâthe. Üç harf ille, illet harflerinden bir tanesinden, yani hepsinden hali olan. Yani harfi illet harflerinden hiçbirisi olmayan. Ve zâlike, işte bu, misil, örnek, bede'e şeraha derasa, derase şekke. Bede'e başladı, şeraha şerh etti, anlattı, derese okudu veya ders çalıştı, iki manaya da gelebilir. Şekke şüphe etti. Burada bakıyoruz, burada bir hemze var, bu elif değil. Onun için bu illetli sayılmaz, elif yok. Ee, burada da yok, vav ya elif, burada da yok, burada. Bu e, fiili sahih. Ahruful illahiye elif, vav ya. Bunu zaten görmüştük. Harfi illet, vav ya elif. Thaniyen, burada evvelen dedi.
Şöyle yapalım. Burayı işaretleyelim. Evvelen, thaniyen, ikinci olarak, teemmel, sen düşün. El cümelel atiye, aşağıdaki gelen cümleleri düşün. Kâlallahu Teala, Bismillahirrahmanirrahim. Keteballahu le aglibenne ene ve rusuli. Mücadele suresi ayet yirmi bir. Keteballahu, Allah yazdı, yazmıştır. Le aglibenne, muhakkak ki ene, ben galip geleceğim. Daha ve rusuli, peygamberlerim. Evet, ben ve peygamberlerim elbette galip geleceklerdir. Buradaki ketebe sahih fiil. Kâlallahu Teala, Bismillahirrahmanirrahim. Alime len tuhsuhu fetâbe aleykum. Burada alime sahih. Se'ele sâilun bi'azâbin vâqi'. Buradaki se'ele sahih fiil. Naam ve kara ders ilahiyat eyzan. Ve kara'tu ders ilahiyat eyzan. Buradaki kara'e yine sahih. Allahu Teala Hazreti Allah buyurdu. Ve izâ messel insâne zurrun da'a rabbehu muniben ileyh. Buradaki messe aslında mesese. Aynel fiili ve lamel fiili, yani aynel fiili cinsinden burada şedde geliyor. Bu muzaaf bir kelime. Ama bu da vav ya eliften biri olmadığı için sahih hükmünde oluyor. Messe yine aynı kelime. Zalle aynı kelime. Zalle aynı kelime. Evet, buradaki tat, buradaki z harfi. Bunların manası farklı. Evet, bunların hepsi sahih. Lahiz, dikkat et. El fi'lu sahih thelâthetu envâ. Sahih olan fiil üç kısımdır. Evet. Biz sahih olan fiili vav, ya, elif bunlardan biri olmadığı zaman sahih fiil diyorduk. Ama şimdi burada üç kısma ayrıldı. El mehmuz, yani bu hemze, bunun kökeni hemze, ismi mef'ulü mehmü, mehmuz. Yani hemzelenmiş manasında. Ve ma kana ahadu hurufihil asliye hemze ve zâlike misl ahaze akele ve ede mele'e bede'e. Huve bu mehmuz nedir? Ma kan olan ahadu hurufihil asliye, asli harflerden biri olan, nedir olan hemzeten, hemze olandır. Ve zâlike işte bu misil, yani örnek, şu örnektekiler gibi ahaze, ekele, ve ede, mele'e, bede'e.
Evet, burada hemzeler var. E, E, burada ortada, burada sonda, burada da sonda. Bu sahih fiil ama mehmüz. El muzaaf, muzaaf. Huve ma kan harfahu el-thani ve thalith mudgameyn. Huve bu ma ol bir şey ki kan harfahu el-thani ve thalis. İkinci ve üçüncü harfi olan mudgameyn, idgamlı. Yani bir harfi bir harfi tutturmak, yani şeddeli manasında. Ve zâlike işte bu misal, misalde olduğu gibi yani örnek. Messe, zalle, dalle, mette, zanne, radde. Ee, şimdi misallerde aynel fiili yani ikinci ve aslı mesese, dalele, medede, zanene, radede. İkinci ve üçüncü harfler şeddeli. Yani ikinci, üçüncü harfe idgam ediyoruz ve şeddeli okuyoruz. Messe, zalle, mette, zanne, radde. Sahih fiilin ikinci kısmı da, ikinci nevisi de bu. Üçüncüsü Es-salim, salimdir. Birincisi mehmuz, ikincisi muzaaf, üçüncüsü salim. Huve bu salim ma ol bir şey ki hala, hali olan, boş olan, olmayan, asluhu aslı neden? Minel hemzeti hemzeden ve taz'if yani şeddeden. Ve zâlike işte bu misal ketebe, derase, laibe, hafiza, celese. Buradan şunu anlıyoruz. Vav ya eliften biri olmayacak. Buna izafeten mehmüz, hemze ve şedde de olmayacak. Ketebe, derase, laibe, hafiza, celese. Yazdı, okudu, oynadı, ezberledi ve oturdu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, on yedi ve on sekiz sayfalarda bu şekilde. Yine yaklaşık on dakika oldu. İki sayfa işleyebildik. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Arkadaşlarınıza link atabilirsiniz. Ve istediğiniz derslerden hangi bölümler varsa onları yorum kısmına yazarsanız size özel video çekip yine YouTube'a göndere, e, yükleyebilirim. Sizin isteğinize kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde hangi sayfalar istiyorsanız orada yorum kısmına yazınız. Ben videoyu hazırlarım. YouTube'a yüklerim. Oradan istifade edersiniz. Evet, şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.